Knockout katman şekillerini kullanarak bir katmanın içinden diğer katmanların nasıl görüneceğini belirleyebilirsiniz. Bu işlem için Layer paletinde bir katman seti seçin ve palet penceresindeki Create a New Layer düğmesini tıklayın. Yeni oluşturduğunuz katmanı çift tıklayarak adını Knockout Gradient olarak değiştirin. Bu katmanda bir degrade etkisi olusturmak için Gradient aracını seçin. Dilerseniz araç kutusundan Default Foreground and Background Color simgesini tıklayarak ön plan rengini siyah, arka plan rengini beyaz yapabilirsiniz. Şimdi de doğrusal bir degrade efekti olusturmak için araç seçenekleri çubuğundan Linear Gradient düğmesini tıklayın. Şimdi de Gradient renk alanının sağındaki ok simgesini tıklayarak Gradient Picker iletişim penceresini açın. Gradient Picker menüsünden Small List ve renk alanındansa Foreground to Transparent isimli seçenekleri tıklayın. Ardından Gradient Picker iletişim penceresini kapamak için çalışma üzerinde herhangi bir yeri tıklayın. Shift tuşuna basılı tutarak imleci resim üzerinde alttan yukarı doğru sürükleyerek alt tarafta siyahla başlayıp üste saydamlaşan bir degrade efekti oluşturun. Şimdi de Layer paletinde bulunan Create Layer Style düğmesini tıklayın. Menüden Blending Options komutunu seçerek iletişim penceresindeki Advanced Blending bölümünde efekt etkisiyle ilgili düzenlemeleri yapabilirsiniz.